Bol iletişimli enerji şarkısı. Dünyada ilk. Hidronükleer, termik, rüzgar, petrolde kömür. Sizinle kolaylaştı yaşanılan bu ömür. Hidronükleer, termik, rüzgar, petrolde kömür. Sizinle kolaylaştı yaşanılan bu ömür. Tepelerde pervane, sular önünde çarklar, değirmeni döndürür yüksekten düşen arklar. Elektrikle motor birleşti oldu da güç. Hani nerede o deve, hani nerede de hörgüç. Kimya yaptı da pili, enerji çaldı da zili. Doğal kaynaklardan sonra dünyanın nükleere döndü dili. Hani nerede o öküz, hani nerede o eşek? Evler ahırı kaldırdı, makinalara açtı döşek. Isıtan ve soğutan, yıkayan ve kurutan, her eve sultan oldu süpürürken kırıtan. Edison sayesinde karanlığa doldu ışık, İnternet var olunca da kolay ulaştı aşık. Elektronik sayesinde de hesap olmuyor şaşık. Sosyal medyada çıkınca gönüller oldu taşık. Hidronükleer, termik, rüzgar, petrolde kömür. Sizinle kolaylaştı yaşanılan bu ömür. Uyduyla iletişim yapıverdi aşama, ışık hızıyla ulaşılıyor artık Moskova, New York'ta Şam'a. Uzay denilen dama, uzay denilen dama. Mektup beklemekten de kimse düşmüyor gama. Her şeyde oldu vizyon, aşama yaptı illüzyon, baş köşeye oturdu muhteşem televizyon.
Hani nerede gramofon, hani nerede diyafon? Acelede yazdırsan çıkmayan, nerede o telli telefon? Jül kalori volt da watt, motora girdi beygir at. Elektrik alamıyorum da sözü, evlenmeye kattı tat. Jül kalori volt da watt, e, motora girdi beygir at. Elektrik alamıyorum da sözü, evlenmeye kattı tat. Hani nerede o gaz lambası, hani nerede o çıra? Gaz ocağı ve fenerler hepsi oldu da pırra. G S M şirketleri birbirleriyle der yarış. Cep kullanır da oldu her ihtiyar ve de bir karış. Hani nerede o telgraf, hani nerede de o mor? Akıllı telefonlarıyla herkes birbirine yapar for. Ave Vodafone Turkcell, Telekom'un bir koludur da Petsel. Bunların sayesinde de kırlar oldu da kentsel. Hulusi enerjiyi tanıtımda kendini saydın da aslan. Bu, bu şarkıya burada nokta koy, başka konuya yaslan. Hidronükleer termik, rüzgar, petrolde kömür, sizinle kolaylaştı yaşanılan bu ömür. Hep beraber. Hidronükleer termik, rüzgar, petrolde kömür, sizinle kolaylaştı yaşanılan bu ömür. Jül kalori volt da val, motora girdi beygir at, elektrik alamıyorum da sesi, evlenmeye kattı tat.